Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika hastanedeyiz. Helikopterle hastalarımız gelecek. Hepsi de gripli, hepsi de sümüklü. Akıyor burunları. Onları tedavi edeceğiz. Bakın ilk hastamız geldi. Ay, neyse ki bunun maskesi var. Bize bulaşma ihtimali yok. Ay, her yerde pismiş ya. Durun şarj edelim şurayı. Köpekçik, sen astronot musun? İyi yaşa.
Oho.
Astronot köpek misin sen?
Huh?
Öyle gibi bir halim var. Duvarlarda mikroplar kalmış arkadaşlar.
Oh yeah.
Bunlar kablolar. Şuradan bir bakalım, dezenfekte ettik ama maskesi. Yüzünde maske var zaten, o koruyor onu. Bir tane daha mı maske takacağız? İki maske takarsak eğer öbür şapkası düşer hayvancağızın. Ha, düşmedi. Neyse, iki maske de oluyormuş arkadaşlar. Ben onun olduğunu bilemedim. Merhabalar. Köpekçik çok hasta olmuş. Şapkası şurada dursun. Siz iyileştiyseniz gidebilirsiniz. Güle güle size. Ay, senin elindeki bebek çok güzel. Sen dur, sen gitme. Siz gidin ama. Uzaylı arkadaşım. Aa, şurayı açalım. Burada ilaç var. Kedi maskeyi bırak da git. Bu maske bana lazım. Ay, robot falan var arkadaşlar. Robotlar hasta oluyor muydu? Buradaki herkes aşılı ve korumalı. Bu ne? Bu nasıl bir hayvan? Bu nasıl bir hayvan? Bu nasıl bir robot? Burada bir tane uçan bir robot var. Bu ne işe yarıyor? Uçuyor mu sadece böyle? Ateşi çok yüksek bu hayvanın ya, zavallıcık. Dur ben sana şu ilacı açacağım. Al. Geçmiş olsun. Seni iyileştirdim. Sen ne zaman hasta oldun? Arkadaşlar robota geçecek mi diye ben bir bakacağım. Robotlar galiba hasta olmuyordu değil mi? Bence olmuyordu. Hop. Bulaşmıyor bakın. İyiymiş o zaman robot hasta olmuyorsa. Şu hastanın da bir kulağına bakabilir misiniz? Kulağı yok. Bu uzaylının kulağı yok. Aa, ne güzel uzaylının kulağının olmaması. Nasıl duyabiliyor acaba bizi? Var mı bu fikri olan? <laughs> Neye güldün?
Çok mantıklı. Doktora mı taksak arkadaşlar? Ama gözündeki düşüyor o zaman. Gözündeki çok güzel. Neyse zaten hasta olmadığı için sorun yok bence. Takmasak da olur ona. Ama bu hastaya da ben bu zavallı üç gözlü uzaylıya da şöyle şey yapacağım. Önce şuradan bir fotoğrafını çekelim. <laughs> Nasıl güldü? Yatağına koyalım hasta diye. Serumunu verelim. Oksijen ve kalp nabzına bakalım. Polis abi sen de iyileştiğine göre sen de bence gitmelisin. Sen de. Bu iyileşenlerin hepsinin gitmesini istiyorum. Sen de fotoğrafını alıp gidebilirsin buradan. Merhaba. Ağaca bakın, çok güzel. Simler saçıyor etrafa. Bunu atamıyor muyum? Atamadım ya. Keşke atabilseydim. Ay ne güzel minnoş eli var. Ben bunları bir vazoya koyamıyor muyum ya? Böyle çiçeği bardağa koyup koysam olmuyor mu öyle? Olmuyor arkadaşlar. Neyse bu iyileşti. İyileştiğine göre gidebilirsin. Burada bekleme hadi. Git güle güle. Hastanemizde kalabalık yapma. Bir sürü hastaya şey var. Hastayı tedavi edeceğiz. İşimiz gücümüz var hadi. Hoşça kalın. Robot da zaten hasta olmadığı için burada durup bize yardım etmeli bence arkadaşlar. Sen gitmedin mi henüz? Temizleyelim bari öyle gitsin. Git hadi bize yine hasta getir. Aşağı kata bakalım arkadaşlar. Orada mikropları incelendiği bir laboratuvar var. Evet, buradan hastalardan kan alıp burada inceliyoruz. <gasps> Elektrik veriyorlar. Ben dondurmak istedim. Sen de git. Aa, bundan da hiç yokmuş. Şu yeşilden çok var. Yeşil buraya gelsin. Bir sürü aynı mikroptan olmasın. Arkadaşlar böyle hasta olduğumuzda işte böyle kanımızda mikroplar birikiyor. Bunu biliyor musunuz? Maviyi de yok edelim. Yeşili de yok edelim. Maviyi de yok edelim. Turuncuyu yok edelim. Turuncuyu yok edelim. Yeşili yok edelim. Maviyi yok edelim. Yeşili yok edelim. Maviyi yok edelim. Son mikrop. Oh, robot dans arkadaşlar. Siz de yapın, bu dans çok eğlenceli. Ben bayılıyorum. Merhaba Pepiciğim. Şekeri kaseyle mi tutuyorsun sen? Çok ayıp edersin. Bu şeyi koruması olanları göndereceğim arkadaşlar. Kimlerin? Sizlere. Hadi size güle güle.
Bunun koruması yok, bunun yok. Bunlar hep aşı vurulduğu için korumaları var. Hasta olmayacak arkadaşlar bunlar uzun bir süre. Aşının etkisi geçtiği zaman o zaman hasta olabilirler ancak. Sizi de yukarı kata alacağım. Bana yardımcı olmanızı istiyorum çünkü çok fazla hasta var. Siz de yardımcı olun. Gelen hastalara yer gösterelim hemen. Yataklarına yatıralım, kanlarını alalım, kontrol edelim. Yukarı kata çıktık arkadaşlar. Şurada bana yardımcı olmanız gerekecek. Zaten senin ateşin de yok. İyisin sen. Bakın. Gayet iyi. Gayet sağlıklı. Sen de burada bekle Pepi. Ay sana ayıcık hediye edebilir miyim Pepiciğim? Ay çok beğendim. Ay bu abla geldi. Burnuna bakın ne kadar akıyor arkadaşlar. Şimdi dizine kadar akıyor neredeyse ya. İyi yaşa. Ay bir de fırt fırt çekiyor burnuna ya. Hadi, hadi git helikopter. Acil durumdaki hastaları getir bize. Şurada otur. Sıranı bekle. Ay mikroplarını. Ay hemen Pepi'yi hasta ettin ya. Canım Pepi. Arkadaşlar ben bunları bir alt kata indirip kanlarını alacağım. İnceleyeceğim mikroplu kanı. Yat Pepiciğim. Kıyamam sana.
Yeah.
Sen burada bekle, kanını inceleyeceğiz. Bakın virüslere arkadaşlar. Şu diğerini de getirelim. Onu da mı hasta ettiniz? Ay zavallı kızcağız. Virüsleri şu virüs odasına alabilir miyiz? Bunda virüs bulundu ya. İlaçlarımız da yukarı katta kaldı. Hem neyse bu doktor hasta olmaz. Çünkü ona aşı yapılmış arkadaşlar. O da virüslü kanları inceliyor. Şu içine koyup şuradan bu virüsleri de inceleyebilsek iyi olurdu. İyi yaşayın, iyi yaşayın. Şimdi ben bu mikrobu turuncu yapabilirim. Hatta mor bile yapabilirim arkadaşlar. Renkleri İngilizce söyleyelim mi? Purple, blue, green, yellow, orange, red, En son pembe oldu mikrop. Ya siz çok hasta oldunuz. Ben sizi ne yapayım şimdi? Ay üzülüyorum arkadaşlar. Burun spreyi sıksam iyi olur musun acaba? Canım Pepi minnacık burnu var zaten. O da tıkandı. Sümük oldu. Gelin gelin en iyisi yukarı doktora görünelim biz. Ay bebeğin unuttu. Şunu Pepi'ye verir misin? Ama senin değil o Pepi'nin. Al Pepi'cim. Oturun şurada sıranızı bekleyin bir dakika. Ben size ilaç bulacağım. Bu sana. Neyse ki 3 tane ilacım kalmış. Tamam. Geçmiş olsun. Siz uzun bir süre hasta olmazsınız. Onun için sizi gönderiyorum geri. Pepicim elinde bebekle göndereceğim seni. Bu ne ya? Peçete geldi. Tamam. Bu abi de sağlıklı olduğu için şurada bekleyebilir. Bekle burada. Ay yaşlı bir teyze gelmiş. Neyse ki maske takıyor. Kimseye bulaştırma ihtimali yok. Teyzeciğim sen yaşlı olduğu için ben sana yatağa yatıracağım. Yatakta tedavi edeceğim ben seni. Ama fotoğraf çekilmen lazım. Onun için mikroplar da peşinden geliyor. Bakar mısınız nasıl kötüler? Şuradan fotoğrafını çekelim senin. Fotoğrafları da kullanılmayanları çöpe atmak lazım arkadaşlar. İyileşmiş artık. Dur arkadaki rengi değiştirelim. Bu çok güzel oldu. Ay zavallı kadın. <laughs> Komik mi? Şuradan da koluna serumu taktık mı? Tamamdır. Şimdi burada bir sürü fotoğraf var fazla fazla. Bunları çöpe atsak ya. Bunu, bunu, bunu. Ah bu kadın iyileşti bile. Serumu yediği bitirdiği zaman, içtiği zaman bütün serumu kolundan iyileşiyorlar. Gel sen çok yaşlısın ya. Ben sana harika bir meyve suyu yapayım en iyisi. C vitamini deposu.
Sen bunu iç, uzun bir süre hasta olmazsın zaten. Arkadaşlar meyvenizi yiyin, annenizin yaptığı yemekleri yiyin. Asla şikayet etmeyin. Böylece hasta olmanız çok zor bir hale gelir. Abicim iyi misin sen? Ay, mikroplara bak. Orada bir sürü mikrop var. Orayı biraz temizleyelim. İşte dezenfektan. Tamam. Ay bu kızın da bebeğine bayıldım ya. Şu abiye de bir hediye versek ya şuradan. Ama çiçek değil. Ayıcık. Olur. Çocuğun var mı abi? Al bunu götür. <laughs> Tipe bak. Arkadaşlar son hastamı alacağım. Bugün çok yordular beni hastanede. Bir sürü hasta geldi. Abi hoş geldin. Ne bu halin? Ah zavallıcık. Sümüğü ne kadar akıyor arkadaşlar. Yere damlayacakken geri çekiyor. Bu çok çirkin. Ateşine bakalım senin şuradan. Ay yandaki abiyi de mi hasta ettin? Ateşi de yükseldi işte zaten. Adam çocuğuna oyuncak götürecekti ya. Geldin hemen hasta ettin. Dezenfektanımız nerede? Tamam, buradaki mikropların hepsini öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün hem çok yoruldum hem de çok eğlendim. Hastanede olmak gerçekten çok eğlenceli. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma da beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.